İyi geceler.
İyi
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 geceler.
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 Dur ya. Sıcağı sıcağına bir Süleyman Efendi ile konuşayım şu Beşir'in durumunu.
Peki.
Behlül uyudu mu acaba?
Uyumuştur.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Beşir birkaç gündür çok tuhaf davranıyor. Bugün beni sinir etmek için deli gibi sürdü arabayı. Bülent nasıl korktu? Ne oluyor buna Matmazel?
Bilmiyorum da e, dün gece ben bahçede hava alıyordum. Yürüyordum öyle siz yattıktan sonra.
Ee?
Behlül'ün balkonunda sizi gördüm Nihal.
Beni mi? Aa.
Çok uzun oturdunuz mu?
Yo, ben odasına gitmedim ki.
Sabah hoş geldin demek için Behlül'e gittim demiştin ya.
İyi de girmedim ki içeri. Kapısı kilitliydi. Israr edince açtı. Öptüm, acele acele kapattı, kilitledi. Sepetledi beni. Onun için gizli gizli konuşmanı mı hazırlıyorsun diye dalga geçtim ya.
Dedikodu mu var?
Evet, buyurun.
Kimi çekiştiriyoruz?
Ah, Nihal'in balosunu konuşuyorduk.
Evet ya, balo. Kıyafetin yarın hazır olacak değil mi?
Evet. Çok heyecanlanıyorum. Öyle güzel oluyor ki.
Tahmin ederim.
Ama hiç öyle bir şey giymedim daha önce. Senin elbiselerine benziyor. Çok hoş, çok havalı.
En çok sizin hediyeniz makbule geçti galiba. Kıskandım. Daldınız.
Ha, evet. O, o gece Nihal çok hoş olacak gerçekten.
Peki. Siz daha oturuyorsunuz galiba.
Birazdan yatarız.
İyi geceler o zaman. Kıyafetini yarın ben alırım istersen.
Ee, Matmazel alırım demişti ama.
Peki o zaman. İyi geceler.
Size de.
Size de. Bir şey mi var sizin aranızda?
Yo. Ne münasebet.
Bir şey mi oldu?
Hayır. İyi geceler.
İyi geceler.